Duct Description komutu tüm bağlantı noktalarında kanal ek açıklama etiketleri ekler. Ayarlarda dairesel ve dikdörtgen kanallar için liste içerisinden açıklama elemanını seçebilir ve etiketleri görünümdeki tüm elemanlara veya sadece seçilenlere uygulayabilirsiniz. Holixa M E P Tools içerisinde bulunan Duct Description komutunu çalıştırdıktan sonra açılan pencerede Select the Type of Duct Description for başlığı altında Round yani yuvarlak kanal veya Rectangular yani dikdörtgen kanal için kullanılan ek açıklama etiketleri bulunur. Projenizde kullanılan kanal tipi için dilediğiniz açıklama etiketini mevcut görünüşe All Ducts in View seçeneğini işaretleyerek ekleyebilirsiniz. Etiketlerinizi sol, sağ ve uç kısımlara sırasıyla Left, Right ve End seçenekleriyle yerleştirmeniz de mümkün. Komut penceresinin en altında yer alan Skip Already Described seçeneğine ait kutucuğu işaretleyerek farklı zamanlarda ekleyeceğiniz açıklama etiketlerinin aynı kanal elemanı için birden fazla atılmamasını sağlarsınız. Only Selected Duct seçeneği ile projenizdeki yalnızca seçtiğiniz kanallara etiket yerleştirebilirsiniz. Bu seçeneği seçtikten sonra Select From View komutu ile projenizden etiket gösterimi yapmak istediğiniz kanal elemanlarını seçmeniz gerekmektedir. Eklenen etiket family'si bir duct family'si olduğundan family editleme yöntemleriyle dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz.